Merhabalar, CGTN Türk özel yayınına hoş geldiniz. Ben Ulaş Can. Her hafta konuk ettiğimiz Hasan hocamızı, Sayın Profesör Doktor Sayın Hasan Ünal'ı bugün kuzeyde bulduk. Her hafta Ankara'da buluyorduk. Biraz kuzeydoğumuzda, Rusya'nın Soçi kentinde Valdai Tartışma Kulübü'nde. Valdai Tartışma Kulübü bu sene 4-7 Kasım tarihleri arasında yapılıyor. Soçi'de bugün son günü. Dün Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov bir konuşma yaptı. Hem onu soracağız hocamıza. Bugün de son günde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bir konuşma yapacak. Ancak tabii tüm dünya ABD seçimleri konuştu. Sayın hocamıza oradan başlayalım istiyoruz. Çünkü 4-7 Kasım tarihleri arasında seçim devam ederken toplantılar başlamıştı. Seçim sonuçları orada nasıl yankılandı hocam? İlk soruyla başlayalım. Trump'ın gelişi Valdai'da nasıl bir yankı buldu?
Şimdi şöyle, burada tabii kaç kişiyiz bilmiyorum ama Rusya dışından gelen tahminen bir 50 kişi falan varız. Rusya içinden de gelen çok sayıda uzman var. Bu 50 kişi de yurt dışında, yani Rusya dışından gelenler, işte akademisyenler var, gazeteciler var, eski siyasetçiler, tek tük emekli generaller var. Yani dış politika, stratejik konular, bunları tartışanlar kendi ülkelerinde ve dünyanın değişik forumlarında. Şimdi dolayısıyla bunun içinde Batılılar da var.
Evet.
Yani sadece işte Batı'ya nasıl diyeyim, genel hatlarıyla muhalif olan ülkeler, Afrikalılar vesaire değil.
Evet.
O hepsi, yani dünyanın her yerinden varlar, varız.
Evet. Hı hı.
Bugünkü dolayısıyla buradaki şeylerin, tartışmaların önemli bir bölümü de Amerika'daki seçimlerde ne olacağı idi.
Evet.
Pazartesi günü, Salı günü gündüz bura saati itibariyle daha orada Amerika'da seçimler başlamadan önce burada tartışmalar <laughs> başlamıştı.
Evet.
Kim gelirse ne olur, sence tahminin ne falan filan diye, hatta böyle küçük böyle tahminler yok.
Evet.
Ben işte şu kadarla Trump'ın kazanacağını düşünüyorum. Yok bence bu iş kafa kafaya falan diyenler hepsi vardı. Bir anda bu şeyler kesildi. Ertesi gün toplandığımızda Trump kazanmış durumdaydı.
Evet.
Şimdi Trump'ın kazanmasıyla birlikte tabii tartışmalar tamamen bu konuya döndü ve uzunca da bir tartışma bölümü vardı buna hasredilen. Bu bölümde aslında şeyleri tartışıldı, şunlar tartışıldı. Yani Trump'ın gelişiyle birlikte aslında dünyadaki düzen, tek kutuplu düzen temel itibariyle nasıl değişikliklerden geçecek görünüyor üzerine tartışıldı.
Hı hı. Hı hı.
Bölgesel bir tartışma yapılmadı. Aslında ben onu söyledim, dedim şeylere de, organizatörlere de.
Ama anladığım kadarıyla şöyle de bir şey var. Şimdi ben bu Valdai Kulübü'nün toplantılarına ikinci gelişim.
Hı hı.
Daha önce ama Valdai Kulübü'nün düzenlediği bölgesel toplantılara gitmiştim Moskova'da.
Hı.
Bir de uzaktan da toplantılar yapıyorlar. Ben onların bir kısmına da katıldım. Zannediyorum şimdi mesela Trump'ın gelişiyle işte Amerika'nın Orta Doğu'da izleyeceği politika nasıl şekillenecek? Efendim Ukrayna konusundaki Amerikan politikası nasıl oluşacak falan gibi konulara yönelik de toplantılar yapılacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi beklentiler şu yönde özetle, eğer oraya geçelim istersen.
Evet, lütfen.
Yani bir defa çok küresel bir dönüşümün başlangıcındayız diye düşünüyor herkes.
Hı hı. Hı hı.
Ben de dahil. Bu da şu, bu neoliberal ekonomilerin sonunun başlangıcındayız diyebiliriz. Yani bu neoliberal ekonomi politikalarının ki kabaca 1980'den itibaren bütün dünyayı saran, ekonominin büyük ölçüde parasallaştırıldığı, batılı ülkelerin özellikle de Amerika Birleşik Devletleri'nin yoğun para basarak bir manada böyle finans piyasalarını ve dünya ekonomilerini kirlettiği bir dönemin, ama bunun da en önemli özelliği şu, zenginlerin aşırı zenginleştiği, orta sınıfın giderek kaybolmakta olduğu ve herkesin fakirleşmekte olduğu bir düzenden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu düzen aslında yani bu düzeni zorlayan ülkede adeta bir ihtilale sebep olmuş gibi görünüyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri halkı bu düzeni devam ettirmek isteyenlere oy vermedi. O düzeni devam ettirmek isteyenlerin elinde muazzam medya gücü var, para gücü var, çok değişik manipülasyon kabiliyeti var vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini de yaptılar, uyguladılar seçim döneminde ama buna rağmen Amerikan halkı bir de ezici bir çoğunlukla, yani resmen süpürdü yani Trump şimdi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sadece seçimi kazanmakla kalmadı. Düşün, kongrenin iki kanadını kazandılar. Şimdi şeyi de kazanmışlar. En son gelen bilgiler öyleydi bende. Eyalet seçimlerini de kazanmışlar.
Evet.
En çok eyalet valisi kazanmışlar.
Hı hı.
Eyaletlerdeki parlamentolarda çoğunlukları elde etmişler. Yani aslında bir tür Amerikan halkı sanki duruma el koymuş, ihtilal yapmış gibi bir görüntü var.
Hı
Şimdi bunun yansımaları nasıl olacak? Şimdi Trump Yani burada mesela bazı bu konuları çok yakından tartışan, konuşan İngiliz, işte Kanadalı, Çinli falan uzmanlarla çayda, kahvede, işte akşam şeyde barda bir kadeh bir şey içerken falan epeyce sohbet ettik. Şimdi onlardan bazıları şuna dikkat çekiyor. Tamam, yani büyük bir değişimin başlangıcındayız, buna şüphe yok. Herkes aynı görüşte. Fakat Trump aynı zamanda ani kararlar alabilen de birisi.
Evet.
O kararları almasında neler etkili olacak göreceğiz diyorlar. Bu görüşleri yabana atmamak lazım ama benim kanaatim o ki Trump ikinci döneminde olduğu için, bir daha da seçilmesi mümkün olmayacağı için aslında kafasındakilerin hepsini uygulama kabiliyeti olan bir başkan olarak karşımıza çıkıyor. Benim görüşlerim o yönde.
Evet.
Onları da söyledim özel konuşmalarda.
Hı hı.
Yani büyük bir beklenti var. Dış politika açısından ise beklentiler şu yönde. Mesela Ukrayna'da ne yapacak? Şimdi Ukrayna'da bugüne kadar çok açık seçik bir şekilde dedi ki ben bu savaşı durduracağım.
Evet.
Zaten ben olsaydım bu savaş olmazdı diyor.
Başlamaz diyor.
Şimdi başlamazdı diyor. Evet, yani şimdi nasıl durduracak bunu göreceğiz. İşte Lavrov'a soruldu dün mesela. Herkes sordu. Dedi ki yani bu ne diyorsunuz?
Evet.
Sizin pozisyonunuz ne? O da tabii çok kendisini bağlayacak şeyler söylememekle birlikte yani önce nasıl bir hükümet kurulacağını, onların Rusya'nın tezlerine yönelik olarak nasıl karşılıklar getireceklerini söyledi. Yani mantıklı şeyler. Bu arada mesela bugün ben internetten takip ederken, bugün biraz daha serbest oturumlar, şeye rastladım.
Hı hı.
Mesela sizlere de gelmiş olmalı haberler. Almanya'daki, pardon Avrupa'daki hükümetler diyorlar ki ya da şöyle diyeceklermiş Amerika'ya, Ukrayna konusunda geri adım atma. Yani Ukrayna'ya silah, bilmem cephane vesaire para göndermeye devam edelim. Bunun karşılığında Çin'le ilgili olarak ne istiyorsan yapalım. Yani Tayvan'ı tanımak da dahil, Tayvan'ı bağımsız devlet olarak tanımak da dahil, ticaret savaşları da dahil her şeyi yapmaya hazırız seninle ama Ukrayna'yı bırakma anlamında.
Hı hı.
Bu böyle bir seçenekle Trump yönetimi karşı karşıya gelirse ne der bilemiyoruz şu anda. Tabii kimleri kabinesine alacağıyla doğrudan alakalı. Öte yandan şu da var, dünden itibaren çok ilginç de bir zamanlama. Alman hükümeti şu anda çöküyor. Hatta fiilen çökmüş durumda.
Evet.
Bunun resmiyet kazanması da 1-2 ay alacak herhalde.
Ocak'ta sanırım güven oylaması. Ocak 15 gibi.
Ve O güven oylamasına göre de 2 ay içinde seçime gitmeyi öneriyor başbakan ki seçime gidildiği takdirde mevcut hükümetin bileşenlerinin hiçbirisinin çoğunluk alması mümkün görünmüyor.
Evet. Evet.
AfD'nin iktidara gelmesi. Öte yandan gerçek bir sol, Marksizan bir sol parti kurulmuştu. Sahra Wagenknecht.
Van Evet, doğru. Wagenknecht.
Wagenknecht o müthiş de bir kendini sevdirdi Alman halkına. Oy oranı da hızla yükseliyor. Onu görüyoruz.
%10'ları ben Andrej Hunko, Wagenknecht'in milletvekili, sormuştum ilk seçimde, Avrupa Parlamentosu'ydu galiba, ilk seçimde ne bekliyorsunuz diye. %10 alırsak bizim için büyük başarı demişlerdi. %10'u geçtiler diye hatırlıyorum yanılmıyorsam. Yani beklenenin üzerinde oy aldılar.
Şu anda anketlerde de sürekli yükseliyorlar. Bir de mahalli seçimlerde de çok iyi gidiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla onların yaptıkları bazı açıklamalarda da işte şu şekilde bu şekilde AfD ile bir koalisyona gireriz diyorlar. Aslında hani biri çok sağcı, biri çok solcu gibi görünüyor. Bu eski tabirlerle düşünecek olursa ama benim görüşüm bunlar yurtseverlik temelinde ortaya çıkmış partiler.
Evet, doğru.
Bunlara aşırı sağ, aşırı sol falan diye yapılacak suçlamalar işte bu liberallerin dünya görüşünü yansıtır ancak.
Hı hı.
Yani o düzen.
Evet hocam, aynen. Orada da aslında neoliberal politikalarla tanınan iki parti.
Tabii, tabii.
Yani dışarıya öyle tabii servis ediliyor haberler.
Onlara karşı çıkan iki parti.
<laughs> Evet. Evet.
Yani şimdi dolayısıyla mesela Almanya'da böyle bir gidişat olursa Alman hükümeti niye gitsin Trump'a desin ki ya sen bu Ukrayna savaşını devam ettir, buna karşılık biz Çin konusunda sen ne dersen onu yapalım falan. Zannetmiyorum. Yani ama şu var ki Trump'ın seçilmiş olması Avrupa'da da birçok Avrupalı liderin ya da onlara yakın isimlerin Twitter'larını bugün gözden geçirdim.
Evet. Hı hı.
Büyük bir hayal kırıklığı içindeler, perişanlık içindeler.
Hı.
Tam olarak ne yapacaklarını, ne söyleyeceklerini de bilemiyorlar. Çok ilginç günlere gebe.
Peki Sayın Hocam, Lavrov'un konuşmasında Ukrayna'daki savaşın bitirilmesiyle ilgili hani şöyle olursa bitiririz, Trump böyle bir adım atarsa bitiririz gibi bir nüve var mıydı?
Şimdi burada iki sorun var. Biri buradaki tartışmalar Chatham House kurallarına tabi. Yani kişiye atfederek o şunu dedi, bu bunu dedi deme yetkisine sahip değiliz.
Hmm, anladım.
Oturumların bazıları kapalıydı.
Peki.
Ama şunu söyleyerek yetineyim.
Hı hı.
Lavrov akıllı bir diplomat. Yani belki de dünyadaki en iyi yetişmiş diplomatlardan biri.
Evet.
Bir de Dışişleri Bakanlığı görevini sürdüren bir diplomat çok uzun yıllardır.
Hı hı. Hı hı.
Kendisini bağlayacak şeyler söylemedi. Ben bugün öğleden akşam Başkan Putin geldiğinde de onun da kendisini çok bağlayacak şeyler söyleyeceğini zannetmiyorum.
Evet.
Ama yani genel hatlarıyla işte Rusya müzakerelere hazır. Zaten Rusya her zaman müzakereden yana oldu, savaştan yana değil. Ama böyle bir yalap şap bir şeyi de kabul edeceklerini ben şahsen buradaki havadan hissetmiyorum.
Evet. Hı hı.
Bir de hem savaş alanında Rusya'nın lehinde gelişiyor olaylar, hem de hızlı bir şekilde Ukrayna üzerinde ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri üzerinde muazzam bir psikolojik baskı da yaratabilir bütün bunlar.
Hı hı.
Çünkü Trump kazandı, o halde biz bittik yani bundan sonra ne olacak diyebilirler.
Evet.
O yüzden ilgiyle takip edilecek iki konu.
Hı hı.
Umarım Türkiye'de tabii biz, sizler sağ olun, CGTN Türk'te ve diğer benzeri platformlarda bunları takip ediyorsunuz. Umarım Türkiye'deki ana akım medya falan da bu ya iç politika cenderesinden biraz çıkıp dünyayı görecek programlar yapıp bunları da böyle yani ne diyeyim içi boş laflarla konuşacak adamlarla boşuna geçirmek yerine daha böyle mantıklı, birbirini destekler veya birbirine karşı çıkar yorumlarla yapacak kişileri daha fazla programlara şey yaparlar ve böylece halkımız da şeyi anlar yani hakikaten dünyada çok önemli gelişmelerin başlangıcındayız.
Evet. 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 Umarız. Evet. Çünkü Valdai da bu açıdan çok önemli. Sizin de orada olmanız çok önemli. Sizi de bir kez daha tebrik edelim.
Estağfurullah.
Aşağı yukarı 3 aydır ABD seçimlerini konuşmaya başladı medyamız. İşte son salı gecesine kadar da sabaha kadar yayınlar yapıldı. Tabii önemli ABD seçimleri ama Valdai da tabii ki biri bir ülkenin seçimi ama biri de bir kanadın seçimlere yönelik tutumu veya burayla ilgili nüvelerin olacağı bir toplantı. O yüzden çok önemli bir toplantı. Biz de önemsediğimiz için hazır sizi de orada bulduğumuz için konuk almak istedik hocam. Önemli konulara değindik. Hem Trump'ın gelişi nasıl karşılandı, hem Ukrayna ile ilgili konulara değindik. Var mı eklemek istediğiniz bu konuların dışında hocam? Yani orada konuşuldu.
Şöyle, Burada bir tür de koridor diplomasisi var. Belki en güzel taraflarından biri o. Mesela ben şimdi dışarıda diyelim ki İranlı arkadaşla görüşüyorum. Öbür tarafta yeni birisi, bir önemli bir kuruluşun başında yine başka birisi gelmiş.
Hı hı.
O da tanışmak istedi. Onunla tanıştık.
Hı hı.
İşte tanıdığım Çinliler var, tanıdığım Batılılar var filan.
Hı.
Bunlarla aralarda uzun uzun konuşuyoruz. Yani yemeklerde, aralarda. Şimdi mesela burada şöyle bir şey var. Şimdi Trump'ın gelişinden diyelim ki Rusya tarafı genel hatlarıyla memnun olabilir. Çünkü Ukrayna'daki savaş konusunda yani pek Rusya'yı karşısına alacak bir başkan değil Trump. Ama mesela Çinliler, ya bu Trump şimdi bize bu ciddi bir şey sorun yaratabilir mi? Ya da yaratırsa ne tür olacak bu sorun?
Hı hı.
Acaba bu bir ticaret savaşları şeklinde mi olacak, yoksa ticaret savaşları artı Tayvan üzerinden bir vekalet savaşına dönüştürür mü? Tabii bunların hepsini onlar da düşünüyorlar. İşte böyle karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz. Orta Doğu'da mesela diyelim ki İran açısından acaba ciddi bir sorun yaratır mı?
Evet.
Şimdi Trump İsrail'e çok destek veren bir görüntüde. Acaba Netanyahu gibi birisine ve onun hükümetine, şimdi unutmayalım, ben seçim akşamı bir tweet attım.
Hı hı.
Daha Trump'ın kazandığına dair hiçbir işaret yoktu ama İsrail Başbakan Netanyahu Savunma Bakanlığı görevden aldı.
Evet.
O haber üzerine yazdım. Dedim ki eğer bu haber doğruysa dedim, o zaman demek ki Trump kazanıyor.
Evet.
Çünkü Kamala Harris ve Biden'ın adamını nihayet görevden aldı.
Hı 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 hı.
Hızla.
Hı hı.
Şimdi acaba tamam İsrail'den yana olacak da bu pratikte ne anlama geliyor? Mesela bir açık çek mi verecek, istediğini yap buyur. O da gider İran'ı kışkırtmak için elinden gelen her şeyi yapar. Amerika'yı savaşa sokmak için keza elinden geleni ardına koymaz hesabı. Bir başka şeyde dolayısıyla buradaki diyelim ki mesela benim açımdan Trump'ın gelmesi çok olumlu.
Hı hı.
Eğer Türkiye'deki hükümet bu işi iyi yönetirse Suriye'den, Irak'tan Trump'ın Amerikan kuvvetlerini çekmesi kuvvetli bir ihtimal haline gelir. Ama bunların iyi yönetilmesi gerekiyor tabii.
Ama sizin endişeleriniz de vardı.
Ama
Son katıldığınız yine bizim programlarımızda Trump kazansa bile neokonların iktidarı kolay kolay vermek istemeyeceğini, belki ikinci bir suikaste
o var. O
uğrama ihtimali olduğunu söylemiştiniz.
ihtimali burada da yine bu koridor <laughs> diplomasimizde dile getirdim. Bir başka şey de bu ara dönem. Şimdi bu ara dönem çok ilginç.
Evet.
Ocağın 20'sine kadar bu arada mevcut yönetim ne yapacak? Daha doğrusu şöyle demek lazım. Trump'ın iktidara gelmesini engelleyemeyen derin devlet acaba Ukrayna'da ve veya Orta Doğu'da çok tehlikeli şeyler yaparak Trump'ı Ha, Trump'ı içinden çıkamayacağı işlerin içine mi sokar?
Hı hı. Provokatif bir şey. Hı.
Normalde yapmaması lazım.
Evet.
Teamül gereği bundan sonra Kamala Harris-Biden ikilisi alacağı her kararda göreve gelecek olan yönetimi dikkate alması lazım.
Evet.
Ama bunlar kanlı bıçaklı haldeler. Yani tam tersine onun ayağına dolanacak her şeyi yapabilir.
Hı hı.
O yüzden gerçekten hem tehlikeli hem de çok ilginç dönemlerden geçiyoruz.
Evet.
Türkiye'nin bu süreçleri iyi yönetmesi halinde hem ekonomik hem de siyasi olarak muazzam çıkarlarına hizmet edecek şeyler yakalayabilmesi mümkün gibi geliyor bana.
Evet, o zaman bir Ocak 15-20'si diyelim bir tarihimiz var. Hem Almanya'da hükümet güven oyu alacak mı? Çünkü Almanya dediğimiz ülke aslında Avrupa'daki Ukrayna ile olan savaşta şu an bir koalisyon krizi yaşanıyor ve buradaki asıl cephe Almanya. Aslında Olaf Scholz da hocam hatırlarsanız bu savaşa başta çok niyetli değildi ama hem koalisyonda Yeşiller Demokratlarla, Neokonlarla çok yakın ilişkide.
Değildi.
Alman Dışişleri Bakanı zaten bir efsane. <laughs> Her gittiği yerde yaptıklarıyla.
Sorma. Bir tarafta Lavrov var, bir tarafta Annalena var yani hakikaten.
Evet. Yani küçümsemek için diyor, söylemiyorum tabii, yanlış anlaşılmasın ama hani bir Lavrov'un geçmişi var. Bir de hanımefendi işte eski bir jimnastikçi. Bilmiyorum üzerine ne okumuş ama iki diplomatı yan yana koyduğumuzda, açıklamaları da özellikle yan yana koyduğumuzda ilginç bir sonuç ortaya çıkıyor. Hani Ocak'ta hani devenin kuyruğu, dananın kuyruğu özür dilerim, kopacak gibi. Hem Almanya'da hem Amerika'da olacaklarla.
Evet, evet.
Peki hocam.
İzleyip göreceğiz.
Evet, Ocağa kadar daha çok program yaparız. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Soçi nasıl, güzel mi?
Teşekkür ederim.
Onu da sorup öyle kapatalım.
Valla buraya ikinci gelişim ama Soçi'yi doğru dürüst göremiyoruz. Yani buraya geliyoruz, harika bir otel.
Hmm.
Burası bu Soçi Kış Olimpiyatları için yapılmış.
Evet. Hmm.
Böyle geliyoruz, tam en tepenin tepesinin en yüksek bir yerine kadar geliyoruz ve orada oteldeyiz. Otel çok güzel. Kar yağdı falan.
Hmm.
Dün değil evvelsi gün yağdı galiba. Bayağı güzel etraf. Yani kabaca Sinop'un çapraz doğuya doğru karşısında bir yerlerdeyiz herhalde.
Evet. Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Ama Soçi'yi gezebildiğimizi söyleyemem. Ama Soçi ne kadar büyük bir yer. Bir de dağa çıkarken, dağdan inerken etrafı seyredebiliyoruz. Hepsi bu.
Çok güzel. Peki Sayın Hocam, seneye belki umarım orada beraber oluruz. Hem Türk medyasına da Valday'dan daha fazla bilgi akışı sağlayabiliriz. Profesör Doktor Sayın Hasan Ünal konuğumuzdu.
İnşallah.
Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.